Babamdan yasak aşkımmış gibi mesajlar. Seni çok özledim. Aşkım, kokunu özledim. Keşke o, ay baba yani hastasınız falan. Ondan sonra beni kandırdı. Dedi ki tamam gel dedi. Terasta otur, ağzımıza da şey takacağız, kokunu özledim falan. İyi dedim ya, gideyim yukarı. Terasta otururum, onları da hani görürüm, iki muhabbet ederim, hem de bir bakarım falan. Çıktım yukarı, şapur şupur öptü beni. Çok özlüyorum dedi.
Aa!
Biz Covid'sek sen de Covid ol dedi. Böyle bir şey olabilir mi yani Sabahcığım?
Ay çok tatlısınız ya.
<laughs> Çok tatlı ve çok komik yani.
Ama Covid, Covid'de bir şey görmedik. Yani Covid yani bizim bir ağır grip gibi geçti.
Evet biz çok aa, evet şey
Öperim sen de
Çok şükür.
değildi bu arada.
geçirirsin ne olur diye.
Evet. Özlüyoruz ya, olmaz böyle dedi.
Ay ama kaç gün mesela birbirinizi görmediniz altlı üstlü?
Ay biz çok komiyiz.
Ama bir hafta on gün yani bir hafta falan şey oluyor.
Aa,
Bir haftaya kalmadan babam error verdi aşkından.
fazla düşkünsünüz kızınıza ama.
Çok yani Emirhan'a da çok düşkünüm, oğluma da. Zaten gücüne.
Nasıl bir baba?
Valla ben benim için yani tabii herkes Erdal Özyağcılar tarafını biliyor. Ben biz çok büyük aşk yaşıyoruz yani ve bence çok harika bir baba.